Bir işin var mı ve müşterilerine hizmet vermek için WhatsApp kullanıyor musun? Senin için bir şeyimiz var. Ürün kataloglarını doğrudan WhatsApp'ta paylaşmak için mükemmel araç Callbell Shop'u keşfet. Ürün kataloğunu WhatsApp'ta düzenlemenin ne kadar zor olabileceğini biliyoruz. Görüntüleri göndermek, açıklamaları elle yazmak, kısacası tam bir karmaşa. Daha da kötüsü müşterilerin aradıklarını kolayca bulamazlarsa ilgilerini kaybediyorlar. Callbell Shop'la dakikalar içinde dijital bir katalog oluşturabilirsin. Süper kolay, hızlı ve profesyonel. Sadece ürünlerini yüklersin, fiyatları ve açıklamaları eklersin ve işte bu kadar. WhatsApp sohbetlerinizde paylaşabileceğiniz kişiye özel bir bağlantı alacaksın. Mağazayı yapılandırma. İlk olarak mağazan için bir isim yarat. Tercih ettiğin dili seç ve mağazanla ilgili bir açıklamayla adres ekle. Bu adım müşterilerinin seni tanıması için çok önemli. Ardından ödemeleri almak istediğin para birimini seç ve dikkat, tüm siparişleri alacağın WhatsApp numarasını gir. Herhangi bir talebi kaçırmamak için doğru numara olduğundan emin ol. Son olarak müşterilerin için mevcut olacak gönderim yöntemlerini ayarla. Bir ürün eklemek için katalog bölümüne gidiyoruz ve ilk ürün oluştura tıklıyoruz. Öncelikle ürünün adını ve açıklamasını yazacak, ardından fiyatını belirleyeceksin. Sonra bir resim yükleme butonuna tıklayarak ürününün ana fotoğrafını yükle. Ardından galeriye istediğin kadar resim ekleyebilirsin. Bu durumda ürünü farklı açılardan göstermek için üç fotoğraf yükleyeceğiz. Ardından bir önceki fiyat, mevcut stok miktarı, görünürlük, kategori ve önemli gördüğünüz diğer ayrıntılar gibi bilgileri ekleyin. Son olarak sadece kaydete tıklayın ve işte bu kadar, ürününüz kataloğunuzda yayınlanacak ve müşterilerinizin görüp satın alması için hazır olacak. Ek olarak bir müşteri bize sipariş verdiğinde bu sipariş doğrudan WhatsApp'a gelecek. Tam olarak ekranda gördüğümüz gibi. Ayrıca siparişler bölümünde müşterilerimizin yaptığı tüm siparişleri, yeni, teslim edilen ve iptal edilen siparişleri görebileceğiz. Her şey hazır olduğunda mağazamızın nasıl görüneceğini göreceğiz. Sosyal medyayı göreceğiz, bütün ürünleri göreceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi her müşterinin telefonunda bu şekilde görünecek ve müşterilerimiz istedikleri kadar ürün ekleyerek hiç sorun yaşamadan alışverişlerini gerçekleştirebilecekler. Ardından siparişlerini daha önce gösterdiğimiz gibi doğrudan WhatsApp'a gönderebilecekler. Unutma ki Callbell Shop platformumuzun sunduğu beş ücretsiz araçtan biridir. İşletmeler için özel olarak tasarlanmış bir araç. Callbell, WhatsApp resmi uygulamasının en iyi özelliklerini alır ve bunu Messenger, Instagram Direct, Telegram gibi diğer mesajlaşma platformları ve web sitenizde kullanabileceğiniz bir canlı sohbetle birleştirir. Callbell'in sunduğu bazı avantajlar tüm sohbetlerinizi yönetmek için birleşik bir gelen kutusu ve otomatik mesaj atama özelliğidir. Ajanlar arasında işbirliği için dahili notlar, hizmeti hızlandırmak için hızlı yanıtlar, güçlü güvenlik ve sürekli destek.
Callbell'in satış, destek ve müşteri yönetimi için ideal olduğunu unutma. Callbell, işletmelerin hızlı ve verimli bir hizmet sunmasına yardımcı olurken müşterileriyle gerçek zamanlı ilişkilerini güçlendirir. İletişiminizi basitleştirin ve işletmenizi Callbell ile bir sonraki seviyeye taşıyın.